Almanya'da sosyal yardım sisteminde önemli değişiklikler gündeme geldi. C D U, C S U ve S P D, iş arayanlara yönelik sağlanan Bürgergeld desteğinin şartlarını sıkılaştırma konusunda uzlaştı. Yeni düzenleme, özellikle çalışabilecek durumda olup iş tekliflerini reddeden kişilere sağlanan yardımların tamamen kesilmesini öngörüyor. C D U Genel Başkanı Friedrich Merz, yeni düzenleme ile çalışabilecek durumda olup da makul iş tekliflerini sürekli reddedenlerin Bürgergeld yardımlarının tamamen kesileceğini duyurdu. S P D Genel Başkanı Lars Klingbeil da, çalışmayı tamamen reddeden hiç kimsenin devletten maddi destek bekleyemeyeceğini belirtti. Taraflar, bu düzenlemenin adil ve hakkaniyetli olduğunu savunuyor. Yeni sistemle birlikte Bürgergeld, yalnızca iş arayan ve çalışmaya istekli bireylere sağlanacak. Reformun temel amacı, çalışmayı teşvik etmek ve sosyal yardımları daha sürdürülebilir hale getirmek. Yapılacak düzenlemenin koalisyon görüşmeleri tamamlandıktan sonra resmileşmesi bekleniyor. Sosyal yardım reformunun yanı sıra, ekonomik alanda da önemli değişiklikler planlanıyor. Taraflar, asgari ücretin iki bin yirmi altı yılı itibarıyla saatlik on beş euroya yükseltilmesi konusunda mutabakata vardı. Ayrıca, elektrik fiyatlarının kilowatt saat başına en az beş sent düşürülmesi ve elektrik vergisinin A B'de izin verilen en düşük seviyeye çekilmesi hedefleniyor. Bunun yanı sıra, gastronomideki yemeklerde uygulanan katma değer vergisi oranının kalıcı olarak yüzde yedide tutulacağı açıklandı. Emekliler için de yeni bir hak getiriliyor. Ayda iki bin euroya kadar olan gelirler vergiden muaf tutulacak. Gelir vergisi reformu kapsamında geniş orta sınıfa yönelik vergi indirimi planlanırken, işe gidip gelme ödeneğinin artırılması da gündemde.